İzzet Akbulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kamuda çalışan yaklaşık 600 bin işçi, kamu kesimi toplu iş sözleşmeleri çerçevesinde anlaşma protokolünün imzalanmasını bekliyor. Daha hala imzalanmadığıyla alakalı sürekli milletvekilleri olarak bizleri arıyorlar. Bu anlamda bizlerden bu konuda yardımcı olmamızı bekliyorlar. Haklılar çünkü her geçen gün enflasyon karşısında eriyen bir maaşları var. Bu anlamda 2,5 aydır işveren tarafından bir cevap verilmemesi bir mağduriyet oluşturulmuştur. Bir an önce bu anlaşma protokolünün imzalanması konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yardım beklemektedirler. Ve bizler de şu anda zor günlerden geçiyoruz biliyorsunuz. Vatandaşlarımız, her kesimimiz hayat şartlarını, geçinmelerini zor sağlıyorlar. Bu anlamda işçilerimizin bu seslerine kulak verelim. Bu anlaşma protokolünün bir an önce imzalanmasına katkı sunalım diyorum. Saygılar sunuyorum.